Omuz artroskopisinde kullanılan implantlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sütür ankorlar, tendon bağ, labral tamirlerde en sık kullanılan implantlar tabi. Yumuşak dokudan kemiğe tespitinde 4 tane bileşen var. Hani kemik ve yumuşak doku dışında sütür ve ankor bileşenleri. Bizim elimizdeki etkileyebildiğimiz faktörler tabii ki sütürlü ankor. Bunlar konusunda zayıf olmamalı ve bu biyomekanik çalışma tabii ki bu yönde ilerliyor. Tendon kemiğe iyileşme süreci 12 hafta olarak görülüyor tamirden sonra. Biceps tendonuna 160 Newton, rotator manşete 300 Newton yük biniyor. Kullanılacak implantta bu süreçte yükü karşı direncini kaybetmemesi gerekiyor. Belli bir güç ve dayanıklı olması gerekiyor. Sütür ankor gelişiminde ve seçiminde belirleyici faktörler, iyileşme sürecinde sağlanan stabilite, biyomekanik dayanıklılık, doku reaksiyonu, uygulama kolaylığı. Etkinliğinde rol alan faktörler de çekme kuvveti, şekli, içeriği, yerleştirme yöntemi, kanca delinin özellikleri, yerleştirme bölgesinin özellikleri. İlk ankor 85'te Goebel tarafından tanımlanmış. Şimdi ise 100'ün üstünde ankor tipi var. Çeşitli kalınlıkları var. Tek, 2 veya 3 düğüm geçmesine izin veren tipleri var. Emilen emilmeyen, düğümlü düğümsüz şeklinde birkaç tip şeklinde çıkıyor. 3 bölümden oluşuyor ankorlar. İpin bulunduğu kısım, eğret adı verilen düğme kısmı ve kemiğe gömülen çapa kısmı. Tek düğümden oluşabildiği gibi iki veya daha çok düğümden oluşabiliyor. Bu sağda gördüğünüz, yanlış bilmiyorsam Johnson Johnson ama tabii artık öyle bir şansınız yok. Metal ankorlar çelik, titanyum, nitinol veya kompozit şeklinde olabiliyorlar. Bazı sorunlar yarattılar. Bazı sorunlardan dolayı biyobozunur ankorlar gelişmiştir bunlardan dolayı. Kıkırdak hasarı olabiliyor, implant instabilite yetmezliği olabiliyor. Sıkışma bulguları, revizyon cerrahisindeki zorluklar ve MR'da artefakt sorunu. Revizyon cerrahisinin kolaylaşmasında işe yaramıştır. Biyobozunur ankorlar migrasyon sorunu yaşanmıyor ve MR etkilenmiyor. Son yıllarda da metal ankora yaklaştığı görülüyor biyomekanik olarak. Poliglukolik asit polimerleri, polilaktik asit, poli-L-laktik asit, poli-L laktik asit şeklinde gelişiyor gittikçe. Gustavo Papalia iki geniş instabilite hastası katılmış çalışmada emilen ve emilmeyen ankorları karşılaştırmışlar. Anlamlı fark tespit edilmemiş. Sadece ikisine bağlı komplikasyon riski fazla olmuştur. SLAP lezyonunda da aynı şekilde Schneider ve Werner yapmış çalışma ve ikisi arasında fark bulunmamış. Standart düğümlü ankorlardan sonra düğümsüz ankorlar da kullanmaya başlamış. Bu alttakiler büyük firmaların geliştirdiği düğümsüz ankorlar. Az önce videolarda gördüğümüz, solda gördüğümüz ankordur, Versalock tipidir. Dokudan geçirilen serbest düğümleri veya başka düğümlü ankordan gelen ipleri kullanarak gerdirmede kullanıyoruz. Ankor stabilite sürekliliği kadar kullanılan sütür materyali de önem kazanıyor. Şu anki ankorlarda fiberwire ve ortocord kullanılıyor. Bunlar daha güçlü. Önceden Ethibond kullanıyordu. Artık bu konuda fiberwire ve ortocord'a dönüştü.
Burkhart'a göre ideal ankor nedir? Dayanıklılığı yüksek materyalden yapılmalı, radyografik olarak görüntülenmeli, çekme kuvveti yüksek olmalı, birden fazla dikiş geçmesine olanak vermeli, matkapla yer açmaya gerek kalmamalı, kor çapı düşük ve yiv çapı büyük olmalı. Artroskopik omuz cerrahisinde başarı etkileyen faktörler neler? Ankorun çekme kuvveti, yerleştirme açısı, içeriği, sütür tekniği ve kalitesi, yani istediğiniz kadar güzel ameliyat yapın, sütür iyi olmadıktan sonra hiçbir anlamı yoktur. Yerleştirilen ankor sayısı önemli. Bazı çalışmalarda örneğin Bankart'ta 2 ile 4 arasında fark bulunmadığı söyleniyor. Ancak zaten SUT'tan dolayı çok fazla bir ankor kullanma şansı zaten yok. Rehabilitasyon süreci çok önemli, hastaya bağlı faktörler çok önemli ve tabii ki cerrahın tecrübesi önemli. Teşekkür ederim.